Alfabemiz ile ilgili etkinlikleri yaparak alfabeyi iyice öğrenelim. Alfabemiz. Aşağıda alfabemizdeki harfler verilmiştir. Noktalı yerleri tamamlayalım. Evet, sırasıyla bakalım harflerimize. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Alfabemizi tekrar tekrar dinleyerek önce ezberleyelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, R, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, alfabeyi öğrenmeniz önemli. Sözlük kullanımında alfabeyi bol bol kullanacaksınız. O yüzden alfabeyi mutlaka ezberleyin. Aşağıda istenilen harfleri sırasıyla noktalı yerlere yazalım. Bakalım nelermiş istenenler. Alfabemizin ilk 5 harfi. Büyük harflerle yazalım. A, B, C, Ç ve D. Alfabemizin son 5 harfi U, Ü, V, Y, Z. K harfinden sonraki 5 harf. K, K'den sonra L, M, N, O, Ö. Bunları bilebilmeniz için alfabeyi ezberlemeniz lazım. Ö harfinden sonraki 5 harf. Ö, P, R, S, Ş, T. F harfinden sonraki 5 harf. G, yumuşak G, H, I, I. S harfinden sonraki 5 harf. Ş, T, U, Ü, V. Evet, alfabemizi tekrar sayalım. Eğer ezberlemediyseniz tekrar ederim. Ezberlemek için bu kısmı tekrar tekrar dinleyin. A, B, C, Ç, D, E, F, G, R, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, alfabemizle ilgili sorularımız burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.